Selam arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar bugün sizlere oturduğunuz yerden görev yaparak nasıl para kazanabilirsiniz onu da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ee, öncelikle bunu bir siteyle yapacağız ve tarayıcını alacaksınız arkadaşlar. U R L kısmına bir materyal yazacaksınız arkadaşlar. Bir materyal nokta com yazacaksınız ve enter alacaksınız arkadaşlar ve size böyle bir siteyi karşılayacak. Bunun öncesinde arkadaşlar ee, size bir kayıt olma kısmı gelecek. Oradan kayıt olup kayıt olup bu gelecek. Buraya geleceksiniz arkadaşlar. Kısaca ben size siteyi tanıtayım arkadaşlar. Şimdi site görev yaparak para kazan kazanma sitesi. Hatta belki size o ana sayfaya getireyim. He. Oraya bir materyal nokta com yazdığınızda şuraya sizi böyle bir yere getirecek. Ve burada kayıt ol giriş alacak arkadaşlar. Buradan önce kayıt olacaksınız. Sonra giriş yapacaksınız. Ee, sonra ben buradan hesabım diyorum. Ve sizi ana sayfaya, ana sayfaya atıyor buranın. Şimdi arkadaşlar ee, burada görevi nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Görevlere geliyorsunuz. Bakın burada bir sürü görev kategorileri var. Mesela site görevleri var. Ben de şu an görünmüyor arkadaşlar çünkü ben az önce yaptım. Google Play var mesela. Bu da yaptım arkadaşlar. O yüzden bu bende görünmüyor. Size görünecektir. Yani burada bir sürü şey falan var. Mesela Gmail. Mesela arkadaşlar buradan bir Gmail açıyorsunuz. Ve buraya e, Gmail'in ismini, yani Gmail'in Gmail'i işte ve şifresini yazıyorsunuz, yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve isim olmak zorunda. Zaten siz buraya bakınca okursunuz işte, öyle yaparsınız. Sonra buraya gönder yapın, yapıyorsunuz ve bekliyorsunuz arkadaşlar. İki gün sonra onaylanıyor sizin şey. Mesela benim şu anda on beş onaylanan görevim var ve üç lira yetmiş beş kuruşum var. Ee, buradan nasıl Gmail atabilirim diye video var. Bunu izleyip yapabilirsiniz. Hatta kanala da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an yeni, yeni fark ettim onu. O yüzden ben girip abone olacağım. Şu bildirimleri kapatayım şu anlık. Ya da hepsini açayım. Hepsi gelsin. Şimdi buradan referans kodunu alıp başka bir arkadaşınıza buradan kayıt ettirerek para kazanabilirsiniz. Ee, buradan profil şeylerini değiştirebilirsiniz. Muhtemelen zaten arkadaşlar burada size her şey yani blurlu görünecektir. Çünkü benim burada hesap bilgilerim var. Şimdi bakın burada arkadaşlar bir materyal destek sistemi falan var. Burada halledebilirsiniz. Ve arkadaşlar buraya kendi görevinizi gönderebiliyorsunuz. Yani kendi görevinizi yaptırabiliyorsunuz. Mesela buraya görev gönder yazıyorsunuz arkadaşlar ve buradan başlık yazıyorsunuz. Buradan görev açıklaması, burada görev linki, resim linki, kullanım sınırı, işlem başına ücret, kategori falan. Hepsini böyle yazıyorsunuz arkadaşlar buraya doğru. Ve eğer onaylanırsa bu süresinde bir görevimiz olmuş oluyor.
Ee, kısacası arkadaşlar site bu kadar. Bence gayet iyi bir site. Oturarak para kazanmak için çok ideal bir site yani. Ee, on beş görev yaptım ben. üç yüz yetmiş kuruşum var. Hatta bir tane daha görev yaptım. Şu an hala bekliyorum şu an onu. Onu herhalde bir iki saat falan onaylanır herhalde o da. O da onaylanınca tam dört liram olmuş olacak. Ee, daha anlatacağım bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Buradan görevlerinize bakabilirsiniz. Ha arkadaşlar çok önemli bir şey unuttum. Ee, burada sıralamada arkadaşlar yılbaşına kadar ee, yani yılbaşı günü iki bin yirmi ikiye giriş gününde arkadaşlar. Cuma gününde işte. Ee, ilk beşte olan, ben mesela buradan sayayım bir, iki, üç, dört, beş. İlk beşe giren arkadaşlar yirmi T L ödülü var. Ve ben şu an ilk beşteyim. Logo tarafı benim arkadaşlar. Bakın on dokuz görevim var. Ee, bu arada burada şurada on beş görevim yazıyor. Fakat sıralamada on dokuz görev yazıyor. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Ben on dokuz tane görev yaptım. Fakat birçoğu iptal edildi. Yani neden iptal edildiğini bilmiyorum. Yani bazen de arkadaşlar kullanım sınırına demek uymamışım bazılarında. Onun için iptal, iptal olabiliyor bazıları. Ee, he, şimdi sıralamada dediğim gibi ilk beşe girmeye çalışın. Tabii eğer beni de geçmezseniz iyi olur arkadaşlar. <laughs> Ve on dokuz yirmi var şu anda. Birinci e, ismini okuyamadım. Neyse bu sayıyı okumak istemiyorum. Bu, böyle görev var. otuz bir görev var arkadaşlar. İlhan Destek'in de yirmi bir görev var. Daha anlatacağım bir şey yok arkadaşlar. Site bu kadar. Oturarak para kazanmak için çok ideal bir site. Herkesi buraya bekliyorum. Ee, ayrıca arkadaşlar açıklama kısmında linkim var. Referans linkim. Ona tıklayarak kayıt olursanız yani güzel şeylerden yararlanmış olursunuz. O zaman bay bay.